Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine nefis bir tarifimle karşınızdayım. Turşu tadında nefis bir sos hazırladım. Üstelik yapımı da oldukça basit. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarif için 9 kilo kapya biber kullanıyoruz. Biberlerimi birkaç kez güzelce yıkadım. Tertemiz oldular ve şimdi bunları közleyeceğim. Fırınımı da 200 derece alt üst ayarı açtım. Biberlerimi sıcak fırına koyacağım. Fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye biberlerimi yerleştiriyorum. Biberlerinizi seçerken olabildiğince etli ve büyük biber seçmeye özen gösterin. Onlar çok daha lezzetli oluyor. Biberlerimi tepsiye yerleştirdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 250 derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum ve 15 dakikada biberlerim közleniyor. Fırından çıkarır çıkarmaz hemen farklı bir tepsiye alıyorum. Biberleri tepsiye aldıktan sonra üzerine bir poşet geçireceğim. Bu sayede biberler buharlaşacak ve kabuklarını çok daha kolay soyacağız. Biberlerin tamamını tepsiye alacağım. Sonrasında yine aynı şekilde tepsiye biberleri yerleştireceğim ve közleyeceğim. Bütün közlemiş olduğum biberleri bu tepsiye alacağım. Sonrasında da çok fazla soğutmadan kabuklarını soymaya başlayacağız. Bu arada ben tarifimde dediğim gibi 9 kilo biber kullandım. Kilosu sizlere çok gibi gelebilir ama közlendikten sonra o kadar çok olmuyor. O yüzden biberi alırken bolca almanızı tavsiye ederim. Biberlerin tamamını tepsiye aldım. Şimdi üzerine bir temiz poşet geçiriyorum. Onu kenara alıyorum. Yine aynı tepsiye biberleri yerleştiriyorum. Bütün aşama aynı. 4 kez biberlerimi tepsiye yerleştirdim ve közledim. Yapımı oldukça basit gördüğünüz gibi. Biberleri közlüyoruz. Sonrasında da sarımsağını, maydanozunu doğrayacağız. Diğer malzemelerimizi de ekledikten sonra karıştırıp kavanozlara koyacağız. Evet, yapımı oldukça kolay ama gerçekten çok lezzetli. Hem kahvaltıda hem de çay saatlerinizin yanında afiyetle tüketebilirsiniz. İkinci tepsimi de fırına gönderiyorum. Közlenen biberleri yine aynı tepsiye alıyorum. Bu aşama oldukça önemli. Sizler de böyle yaptığınızda kabuğunun ne kadar kolay soyulduğunu göreceksiniz.
Biberlerin tamamını közledim ve tepsiye alıyorum. Tekrardan üzerini kapatıyorum. Bir 15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda artık kabuklarını soymaya ve doğramaya başlayacağım. Biberlerimi 15 dakika boyunca buharda beklettim ve şimdi soymaya başlıyorum. Bu süre zarfında kabuklar iyice kendini saldı ve gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkıyor. Elimden geldiğince sizlere bütün detayları, püf noktaları vermeye çalışıyorum. Bu da oldukça pratik bir yöntem. Kabuğunu soyuyorum. Sonrasında biberin sap kısmını çıkarıyorum. Birkaç tane biberi bu şekilde temizledikten sonra doğramaya başlayacağım. Bu arada biberlerin çekirdeklerini alırken tamamını almıyorum. İçerisine biraz çekirdek bırakıyorum. Ayrıca lezzet katıyor. Kabuğunun ne kadar kolay soyulduğunu görüyorsunuz. Biberlerimizi buharda beklettiğimiz için biraz daha sulandılar ve yumuşadılar. Bu sayede kabuğunu kolaylıkla çıkarabiliyoruz. Ve artık kabuğunu soymuş olduğum ve çekirdeklerini çıkarmış olduğum biberleri doğruyorum. Çok fazla küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Gördüğünüz gibi biberi dörde kesiyorum. Sonrasında da küp küp doğruyorum. Biberlerimizin tamamının kabuğunu bu şekilde soyalım ve doğrayalım. Sonrasında genişçe bir kabın içerisine alalım. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Doğramış olduğum biberleri genişçe bir kaba alıyorum ve gördüğünüz gibi biberlerin tamamını doğradım. Hazır ettim. Onu şimdi kenara alalım. 2 baş sarımsağı soydum, hazır ettim ve bir demet maydanoz. Şimdi bunları doğrama zamanı. İlk olarak maydanozumdan başlıyorum doğramaya. Sap kısımlarını keserek kenara alıyorum ve küçük küçük doğramaya başlıyorum. Hazırlamış olduğumuz sosumuz 3 ana malzemeden oluşuyor. Sonrasında da zaten turşu malzemesi olarak sirke, zeytinyağı, tuz ve şeker ekleyeceğiz. Ben bu tarifte maydanozu ve sarımsağı doğradım. Dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Maydanozları ince ince doğradıktan sonra şimdi kıyıyorum. Tamamen küçük parça olmasını sağlıyorum. Doğramış olduğum maydanozları biberlerin üzerine alıyorum. Sonrasında da sarımsaklarımızı doğramaya başlayabiliriz. Tarifimizde kullandığımız sarımsak miktarı sizlere biraz çok gibi gelebilir ama aslında değil. İçerisine katmış olduğumuz bolca sarımsak sayesinde çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde doğradıktan sonra üzerinden geçiyorum ve tamamen küçük parça olmasını sağlıyorum. Sarımsakların da tamamını bu şekilde hazır ediyorum. İnce ince doğramış olduğum sarımsakları da maydanozların üzerine ekliyorum. Ve artık bütün malzemeleri karıştırma zamanı. 2,5 yemek kaşığı kaya tuzunu üzerine ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker. Yarım çay bardağı limon suyu. 1 su bardağı zeytinyağı. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama lezzet açısından zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Son olarak da 1 su bardağı üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz.
Şimdi bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bütün lezzetlerin, aromaların birbirine geçmesini sağlıyoruz. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben bu tarifte 2,5 yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Ama sizler ilk olarak 2 yemek kaşığı koyun. Sonrasında karıştırın. Bir 15-20 dakika boyunca bekletin. Tabi arada bir karıştırın. Bütün lezzet, aroma birbirine geçsin. Sonrasında bir tuzunu kontrol edin. Çünkü tuzdan tuza fark edebiliyor. Bazı tuzların tadı çok daha baskın olabiliyor. O yüzden kontrol ederek yavaş yavaş ekleyin. 1 saat boyunca karışımı bu şekilde arada bir karıştırarak bekletelim. Bütün malzemeler birbirine karışsın ve geçsin. Sonrasında tadına bir bakın. Eğer tuz miktarı az geldiyse biraz daha ilave edebilirsiniz. Ben tadına baktığımda tadı, tuzu, kıvamı her şeyi dört dörtlüktü. 1 saat boyunca beklettim ve şimdi kavanozlamaya geçiyorum. Ben bu tarifimde 350 milimlik cam kavanoz kullanıyorum. Sosumu da kavanoza koymak için böyle bir büyük huni kullanıyorum ki kavanozların ağız kısmına bulaşmamış oluyor. Turşuyu kavanoza koyarken arada bir karıştırarak koyun. Hem suyundan hem de tanelerinden eşit şekilde koymaya özen gösterin. Bu şekilde küçük kavanoz tercih etmenizde fayda var. Sosu açtıktan sonra maksimum bir hafta içinde tüketmeniz gerekiyor. Hazırlamış olduğum sosun tamamını kavanozlara koydum ve toplamda 10 tane kavanoz çıktı. Görüntüsü bu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. İnanın kokusu ve lezzeti de çok güzel. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Ve eminim çok beğeneceksiniz. Son halini de gösterdikten sonra artık kavanozun kapağını kapatmaya geçebiliriz. Bu aşama oldukça önemli. Kesinlikle daha önceki kullandığınız kapakları değil, hiç kullanılmamış kapak kullanmanız gerekiyor. Ve ben kavanoza koyarken huni kullandığım için kavanozun ağız kısımlarına bulaşmadı. Sizler huni kullanmayacaksınız. Kavanozlama işlemi bittikten sonra kavanozun ağız kısmını temiz bir peçeteyle silin. Hiçbir bulaşma olmasın. Bu sayede kapaklarınızı kapattığınızda hava almayacak ve vakumlama işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Lütfen belirttiğim püf noktalarına dikkat ederek hazırlayın. O zaman sonuç gerçekten başarılı olacak. Ve kavanozların tamamını bu şekilde kapatıyorum. Diğer yandan tencereyi ocağa aldım ve kavanozları ters çevirerek tencerenin içerisine koyuyorum. Diğer yandan da kettle'da su ısıtıyorum. Kavanozları koyduktan sonra kaynar suyu üzerine ekleyeceğim.
Suyun kaynar olması önemli. Bu sayede vakumlama işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Ve ocağın altını açıyorum. Kaynadıktan sonra bir 10 dakika boyunca kaynatacağım. Ve kavanozlarımız vakumlanmış olacak. Bu aşamada hiç korkmanıza gerek yok. Patlama falan olmayacak. 10 dakika boyunca kaynattım ve şimdi hemen tencerenin içerisinden kenar alıyorum. Tekrardan ağzını sıkıca kapatacağım ve ters çevireceğim. Kavanozların tamamını tencerenin içerisinden aldıktan sonra kalan 5 tane kavanozu da koyacağım üzerine. Sonrasında da kapaklarını sıkacağım. Elimden geldiğince bütün püf noktalarını, detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an hemen dönüş sağlayacağım. Kalan 5 tane kavanozu da tencereye alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Yine aynı şekilde kaynadıktan sonra bir 10 dakika boyunca kaynatacağım. Onları da kenara alacağım ve kapaklarını sıkıca kapatacağım. Kaynayan kavanozları hemen sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Tabii şu an çok sıcak olduğu için bu şekilde elcik kullanıyorum. Bir bezle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Diğer kaynatmış olduğum kavanozları da aynı şekilde ocaktan aldım ve sıkıca kapatıyorum. Kavanozların tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra bir gün boyunca tepesi aşağı olacak şekilde bekleteceğiz. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline getirebilirsiniz. Serin ve güneş görmeyen bir yerde aylarca muhafaza edebilirsiniz. Bütün kavanozlarımın vakumlama işlemi artık bitti. Gördüğünüz gibi artık hazırlar. Görüntüsünden de ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde ve yemeklerinizde bu güzel turşu lezzetindeki sosumuzu afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. O değerli yorumlarınızı ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.